İrrasyonel sayılarda paydayı rasyonel yapmak, yani paydayı kökten kurtarmak. Birinci sorumuza bakıyoruz. 12 bölü karekök 2 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda, yani payda rasyonel yapıldığında sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Bunun için paydaya bakıyorum, karekök 2. Bunu kökten kurtarmak için pay ve paydayı eşleniği olan sayıyla çarpmam lazım. Onun için 12 çarpı karekök 2 diyorum. Çünkü karekök 2'nin eşleniği karekök 2'dir. Karekök 2 çarpı karekök 2. Pay ve paydayı paydanın eşleniği olan sayıyla çarpıyorum. Karekök 2'nin eşleniği karekök 2'dir. 12 karekök 2 bölü karekök 4. Karekök 4 kök dışına 2 olarak çıkar. 12 karekök 2. 12 2'ye bölersem 6 karekök 2. 6 karekök 2 bakıyorum şıklarda yok. Öyleyse 6'yı kök içine almam lazım. Bunun için 6'nın karesini alıyorum. 36 çarpı 2 o da eşittir kök içerisinde 72. Kök içerisinde 72'yi Ceyhan'da işaretliyorum. 7. sorumuz 30 bölü karekök 6 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bunun için kök 6'nın eşleniği kök 6'dır. Pay ve paydayı kök 6 ile ne yapacağım? Çarpacağım. Bunun için şöyle yazıyorum. 30 çarpı kök 6 bölü kök 6 çarpı kök 6. O da eşittir. 30 çarpı kök 6. Kök içinde 36 olur. Bu 36 kök dışına 6 olarak çıkar. 30 çarpı kök 6. 36'ya bölersem 5 kök 6 yapar. Bunu da kök içine alırsam 5 kere 5 25 çarpı 6 eşittir. Kök içerisinde 25 ile 6'yı çarparsam 150 yapar. Karekök 150. Karekök 150'yi de Adana'da işaretliyorum. İkinci sorumuz 15 bölü karekök 3 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisi olur? 15 çarpı karekök 3'ün eşleniği karekök 3'tür. Bölü karekök 3 çarpı karekök 3 olur. Eşittir diyorum. 15 çarpı karekök 3 bölü karekök 9 olur. O da eşittir. 15 çarpı karekök 3 bölü 9 kök dışına 3 olarak çıkar. 15'i 3'e bölersem 5 kök 3 olur. Şimdi 5'i kök içine alacağım. Bunun için 5'in karesi 25 yapar.
25 çarpı 3 olur. O da eşittir. Kök içerisinde 75. Yani 25 ile 3'ü çarparsam kök içinde 75 yapar. 75'i karekök 75'i Adana'da işaretliyorum. 8. sorumuz 21 bölü karekök 7 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisi olur diye soruyor. Yine 21 ile karekök 7'nin eşleniği karekök 7'dir. Karekök 7 ile çarpıyorum. Karekök 7 çarpı karekök 7 o da eşittir. 21 çarpı karekök 7 bölü kök içerisinde 49 olur. 49 kök dışına 7 olarak çıkar. 21 karekök 7 olur burası da. O da eşittir. 21 7'ye bölersem 3 karekök 7 olur. 3'ü kök içine alacağım. 3'ün karesi 9 eder. 9 ile 7'yi çarparsam o da eşittir. 63 yapar. 9 kere 7 63. Karekök 63'ü Bursa'da işaretliyorum. Üçüncü sorumuz 6 bölü karekök 2 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Karekök 2'nin eşleniği karekök 2'dir. Pay ve paydayı karekök 2 ile çarpıyorum. Karekök 2 çarpı karekök 2 o da eşittir. 6 karekök 2 bölü kök içerisinde 4 olur. Kök içerisinde 4 kök dışına 2 olarak çıkar. 6 çarpı karekök 2 bölü 2, 6'yı 2'ye bölersem 3 karekök 2 yapar. 3'ü kök içine alırken karesi olarak alırız. Yani şöyle 3'ün karesi çarpı 2 o da eşittir. 9 çarpı 2 o da eşittir. Kök içerisinde 18 yapar. Karekök 18'i Denizli'de işaretliyorum. 9. sorumuz 14 bölü karekök 7 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Karekök 7'nin eşleniği karekök 7'dir. 14 çarpı karekök 7 bölü karekök 7 çarpı karekök 7. O da eşittir. 14 çarpı karekök 7 bölü kök içerisinde 49. Kök içinde 49 kök dışına 7 olarak çıkar. O da eşittir. 14'ü 7'ye bölersem 2 kök 7 yapar. 2 kök 7. 2'yi kök içine alacağım. Bunun için 2'nin karesini aldım 4. Kök içinde 4 çarpı 7 o da eşittir. Kök içerisinde 28 yapar. Kök içerisinde 28'i Denizli'de işaretliyorum.
Dördüncü sorumuz 20 bölü karekök 5 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Karekök 5'in eşleniği kök 5'tir. Pay ve paydayı kök 5 ile ne yapacağım? Çarpacağım. Bölü kök 5 çarpı kök 5 eşleniği ile çarpıyorum. O da eşittir. 20 kök 5 bölü kök içinde 25. Kök içinde 25 kök dışına 5 olarak çıkar. 20 kök 5 bölü 5. 20'yi 5'e bölersem 4. Kök içinde 5 olur. 4'ü kök içine alacağım. Bunun için 4'ün karesini alırsam 16 yapar. Şöyle yazıyorum. 4'ün karesi çarpı 5. O da eşittir. 4'ün karesi 16 çarpı 5. Kök içerisinde 80. Kök içinde 80'i Bursa'da işaretliyorum. 10. soru 18 bölü karekök 6 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisidir? 18 çarpı karekök içerisinde 6. Karekök 6'nın eşleniği karekök 6'dır. Karekök 6 çarpı karekök 6 o da eşittir. 18 çarpı karekök 6 bölü kök içerisinde 36. 36 kök dışına 6 olarak çıkar. 18 çarpı karekök 6. 18 6'ya bölersem 3 çarpı kök 6 olur. 3 çarpı karekök 6, 3'ü kök içine alırsam 3'ün karesi 9 yapar. 9 çarpı 6 o da eşittir. Kök içerisinde 54. Kök içinde 54'ü Ceyhan'da işaretliyorum. Beşinci sorumuz 4 bölü karekök 2 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Pay ve paydayı paydanın eşleniği olan karekök 2 ile çarpıyorum. Karekök 2 çarpı karekök 2 o da eşittir 4 karekök 2 bölü kök içerisinde 4 olur. 4 çarpı karekök 2 bölü karekök 4 kök dışına 2 olarak çıkar. 4'ü 2'ye bölersem 2 karekök 2 olur. Buradaki 2 kök içine alacağım. Bunun için 2'nin karesi çarpı 2 o da eşittir. 4 çarpı 2, 2'nin karesi 4 yapar. O da eşittir 8. 8'i Ceyhan'da işaretliyorum. 11. sorumuz 11 bölü karekök 2 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Pay ve paydayı paydanın eşleniği olan kök 2 ile çarpacağım. 10 çarpı karekök 2 bölü karekök 2 çarpı karekök 2 o da eşittir. 10 kök 2 bölü kök içinde 4.
Kök içinde 4 2 olarak çıkar kök dışına. 10 kök 2 olur burası. 10'u 2'ye bölersem 5, 5 karekök 2 olur. 5'i kök içine almak için 5'in karesi çarpı 2 şeklinde yazarım. 5'in karesi 25'tir. 2 ile çarparsam karekök 50 yapar. Karekök 50'yi Adana'da işaretliyorum. Altıncı sorumuz 9 bölü kök 3 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisidir? 9 çarpı karekök 3. Pay ve paydayı paydanın eşleniği olan sayı ile çarpıyorum. Karekök 3'ün eşleniği karekök 3'tür. 9 çarpı karekök 3 bölü kök içinde 9. Kök içinde 9 da 3 olarak çıkar. 9 kök 3'ü 3'e bölersem 3 kök 3 yapar. Bunu da kök içine alacağım. 3'ün karesi çarpı 3 o da eşittir. 9 çarpı 3 o da eşittir. 27. Karekök 27'yi Denizli'de işaretliyorum. 12. soru 24 bölü karekök 12 sayısının paydasını kökten kurtardığımızda, yani paydayı rasyonel yaptığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Karekök 12'nin eşleniği karekök 12'dir. Öyleyse karekök 12 ile 24'ü çarpıyorum. Sonra karekök 12 ile eşleniği olan karekök 12'yi çarpıyorum. O da eşittir. 24 karekök 12. Bunu şöyle yazarsam 12 çarpı 12 şeklinde yazarım. 24 çarpı karekök 12. Bu 12 çarpı 12'den bir tanesi kök dışına çıkar. 24'ü 12'ye bölersem 2 karekök 12 olur. Kök içine almak için 2'yi 2'nin karesi çarpı 12 şeklinde yazarım. 2'nin karesi 4'tür. 4 çarpı 12 o da eşittir 48 yapar. 48'i karekök 48'i Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, paydanın rasyonel yapılmasını anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.